Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulullah Muhammedin ali ve sahbihi ve sellem ecmain. Kenzül İrfan Şerhi kitabından hadis okumalarına devam ediyoruz. Hazreti Bekir ve Hazreti Ömer'in faziletiyle ilgili hadis-i şerifler Tirmizi'den, İbn-i Mace'den, Ahmet bin Hanbel'den Peygamberimiz Efendimiz buyuruyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi ve Mürselin müstesna olmak üzere Ebu Bekir ve Ömer cennetteki bütün büyüklerin seyidi yani efendileridirler. Rabbimiz onlarla cennete komşu olmayı nasip etsin inşallah. Biz Rabbimizden istiyoruz. Amellerimizin karşılığından çok daha fazlasını lütfu ile Rabbimizden istiyor ve bekliyoruz. Hazreti Bekir radıyallahu anh ile Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem bir vücut gibi fani olmuşlardı. Biz de hayatımızda çok fazla sevebileceğimiz ve her şeyimizi verebileceğimiz bir dostumuzun olmasına gayret edelim. Kişi sevdiğiyle beraberdir hadis-i şerifi mucibince biri cennete girince diğerini de Rabbimiz cennete koyacaktır inşallah. Tirmizi'den diğer bir hadis-i şerif. Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma benim için baştaki işitme ve görme gibi aziz ve mühimdirler buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün heyet ve heybetleriyle Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anhumleri anlatabilmek bizim için eksik lisanımıza mümkün olmaz. Peygamberlerden sonra yaratılan en kıymetli iki insandan birincisi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, diğeri de Hazreti Ömer radıyallahu anh'tır. Rabbimiz şefaatlerini nasip etsin inşallah. Hazreti Ömer radıyallahu anh İslam'a girmeden önce de aklı ve bilek gücüyle de kendisini topluma kabul ettirmiş idi. İtibar, mevki ve zenginlik sabır ve dikkatle kazanılır, zordur. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh da Kureyş'in ulularından idi. Kendisi itibar ve zenginlik kazanmış ve bunları iyi yönde kullanmıştır. Hazreti Ömer radıyallahu anh da güçlü ve iradeli bir insandı. Mantık ve izan sahibiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bazı ayetlerin tefsirinde görüş farkları olmuş ve dört ayetle Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın görüşü Cenab-ı Hak tarafından uygun görülmüştür. Yani bu anlayış farkından dolayı ayetler farklı yorumlamışlardı. Abdullah bin Ubey münafıklardan idi. Uhud Savaşı'nda orduyu terk edenlerin reisiydi. Oğlu Abdullah radıyallahu anh ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çok bağlı olan sahabelerdendi. Babası ölünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den babasının cenaze namazını kıldırıp kabre koymalarını rica etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kabul buyurdular. Hazreti Ömer radıyallahu anh da itiraz ederek ya Resulullah, Rabbimiz size münafıklara dua etmeyi yasaklamadı mı dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ya Ömer, Rabbim beni bu konuda muhayyer bıraktı. Yani benim tercih edebileceğimi ifade etti buyurdu. Burada bir anlayış farkı söz konusuydu. Ayet-i kerimede etsen de etmesen de fark etmez ifadesinde dua etme ruhsatını kullandılar ama mağfiret edilmeyecekleri belliydi. Bu hadise sonunda Medine'deki münafıkların yüzde doksanı hakiki iman sahibi oldular. Bu olay hicretin sekizinci senesinde oldu. sekiz yıl onlara kim olduklarını bildikleri halde tahammül ettiler. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sonunda onları kazandılar. Cemiyetimizde de münafıklara sabredip sonunda kazanabiliriz.
Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anhum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin en çok sevdiği ve güvendiği iki sahabesiydi. İstişarelerini de çoğunlukla onlarla yapardı. Yani onun gözü kulağıydılar. Biz de onları çok seviyoruz. Rabbimiz daha da çok sevdirip cennetine de komşu eylesin inşallah. Amin. Diğer bir hadis-i şerifte Keşfül Hafa'dan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin benim ehlimdir ve Ebu Bekir ile Ömer ehlullah'tır. Yani Allah Teala yakındırlar. Ehlullah ise benim ehlimden hayırlıdır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şerhi şöyle: Hazreti Ali Keremallahu Vece Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin damadı ve amcası Ebu Talib'in oğluydu. Ehli Beyt evimizin içinde bulunan aile efradımızdır. Yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e akrabalık bağı olan herkes Ehli Beyt'tendir. Hazreti Ali Keremallahu Vece Efendimiz ve ailesi ahiret eksenli yaşamışlar. Dünyaya geçilen bir köprü olarak kabul etmişler. Ona hiç değer vermemişlerdir. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile Hazreti Ömer radıyallahu anh ehlullah'tır. Yani Allah'a çok yakındırlar. Sevgi İslam'ın temelidir. Sevgi kalkarsa zemin de kalkacağından İslam ayakta duramaz. Bugün İslam aleminde en büyük eksiklik sevgi eksikliğidir. Gönülden dünya muhabbeti kalkınca insanların sevgisi gönle girer. Allah Teala'nın sevgisine ulaşabilmek için Rabbimizin en kıymetli eseri olan insanı gönülden sevmek gerekir. Bu da ancak çevremize ikram ve hizmetle olur. Yaratılanı yaratandan ötürü seversek gerçek muhabbete ulaşabiliriz. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve ashabına muhabbet elde edilir. Bu muhabbet Resulullah ve Allah Teala'nın muhabbetine ulaşılabilir. Bu muhabbet Resulullah ile Allah Teala'nın muhabbetine ulaşılabilir. Bugün bu sevgiyi maalesef şirk olarak nitelendirenler bile vardır. Bu da insanları Allah ve Resulünden uzaklaştırmak için düzenlenen oyunlardandır. Peygamber Efendimiz'e muhabbet Allah Teala'ya muhabbettir. Onun ehline muhabbette ona, yani Aleyhisselatü Vesselam'a muhabbettir. Ahzab suresi elli altıncı ayette şüphesiz Allah ve melekleri devamlı peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona tam bir teslimiyetle salat edin buyruluyor. Diğer bir ayet-i kerimede de de ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana, yani sünnetlerime uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ali İmran otuz bir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline ve eshabına hürmet bizi Allah Teala'nın sevgisine, onun da bizi sevmesine götürür. En başta Hazreti Bekir, Hazreti Ömer radıyallahu anhum efendilerimizi çok seversek ki onlar Allah Teala'nın en yakınıdırlar. Cenab-ı Hak ve Resulü de bizi çok sevecek ve insanları sevdirecektir inşallah. Amin.